İspanya ve Çekya'dan bir Erasmus Plus projesi kapsamında Çorum'a gelen öğretmen ve öğrenciler Engelli Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde engelli öğrencilerle çömlek ve ebru yaptı. Çorum Belediyesi Engelli Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret eden Erasmus Plus öğrencileri, engelli öğrencilere verilen eğitimler hakkında bilgi alarak engelli öğrencilerle birlikte kumaş baskı, çömlek ve ebru gibi Türk geleneklerine ait sanatsal çalışmalar yaptı. Proje kapsamında Çorum'a gelen öğrenciler gördüklerinden etkilendiğini, kendi ülkelerinde engellilere yönelik bu gibi imkanların olmadığını ve buradaki eğitimlerin engelli olmayan kişiler için de oldukça eğlenceli olduğunu kaydetti.
I feel like it's a good thing to have because in most cities they don't have any kind of facility for that people.
That people.
For me, it's really amazing. There is a lot of things you can do, not in like our country. There is more like education than fun. So I really like it, and they make beautiful things, and I think it can be fun for ordinary people.
Engelli Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Mustafa Yüzgenç ise engellilere yönelik verdikleri kursların yanı sıra Çorum'a gelen yabancı misafirleri de ağırladıklarını kaydetti.
Engelli vatandaşlarımıza hizmet etmekteyiz. Tabii bunun yanı sıra da buraya gelen vatandaşlarımızın sosyal hayat adaptasyonları konusunda çeşitli etkinliklerimiz oluyor ve aynı zamanda da hem ilimizin içerisindeki öğrencilerimiz hem de il dışından gelen misafirlerimizi kurumumuzda ağırlıyoruz. Bununla birlikte Erasmus programı kapsamında ilimize gelen İspanya ve Çekya'dan gelen öğrencilerimiz de kültürümüzü tanıtmak amacıyla hem de Engelli Eğitim Merkezi'ndeki yaptığımız faaliyetleri tanıtmak amacıyla bugün burada misafir ettik. Kendilerine geldiklerinde yöresel ürünlerimizden olan halı dokuma kursumuzda dokuma işlemi yaptırdık. Aynı zamanda Osmanlı sanatlarından olan Ebru sanatıyla seramikte de yine çeşitli çamurdan güzel şekiller vermeleri için onları ağırladık.